Birliğe ilk katılanlardan Jandarma Er Caner Akbulut'un yaş kütüğüne plaket çakması.
Askerlik, Türk milletinin özünde ve ruhunda olan, ona dünya üzerinde yegane ordu, millet olma onurunu bahşeden bir haslettir. Askerlik, Türk insanının hayatında gençlikten olgunluğa giden yolda dönüm noktasıdır. Türk milletince kutsal kabul edilen askerlik görevini yerine getiren her birey bunun haklı gurur ve onurunu bir ömür boyu taşıma mutluluğuna sahip olmaktadır. İşte bugün ayrılmaz bir parçamız olan engelli kardeşlerimizin kutsal askerlik görevini yerine getirme mutluluğuna imkan sağlayan temsili askerlik hizmeti and içme töreni için burada bulunmaktayız. Temsili askerlik uygulamasıyla silah altına alınan sevgili Mehmetçikler, Türk kültüründe çok önemli bir yeri olan askerlik, gururla yaptığımız şanlı ve şerefli bir görevdir. Sizler bu kutsal görevi bütünüyle yerine getiremediniz ama her an kalplerinizde bunu hissettiniz. Bunun özlemini duydunuz ve bu sevinci hep yaşamak istediniz. Sevgili Mehmetçikler, devletin ve milletin bölünmez bütünlüğünün teminatı olan ve milletimizin bağrından çıkan siz kınalı kuzularımızı aramızda görmekten son derece memnunuz. Jandarma Genel Komutanlığı çatısı altında jandarma askeri olarak heyecan ve coşku ile üniformalarınızı giyerek kahraman bir Mehmetçik olarak eğitime katıldınız. Sizlerin katılımı ile bugün Jandarma Genel Komutanlığı olarak her zamankinden daha da güçlüyüz.
Bugün jandarma üniformalarınızı giyerek vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda en değerli varlığınız olan canınızı gerektiğinde feda edeceğinize, şanlı bayrağımızın altında arkadaşlarınıza sarılıp silahlarınız üzerine el koyarak anne baba ve komutanlarınızın huzurunda namusunuz üzerine and içeceksiniz. Andınız kutlu ve uğurlu olsun.
Kutsal bir görevi yerine getirmek için burada bulunuyoruz. Bugün bir hayali gerçekleştirdik. Güzel yurdumuzun bireyleri olarak bizler de vatan borcumuzu ödemek için yola çıktık. Bugün bizleri ömrüne ayrı bir sayfa açıldı. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir ferdi olarak ordumuza katıldık. Her zaman gururla hatırlayacağımız unutulmaz bir gün yaşadığımız bugün bu kutsal çatı altında bir araya gelerek Türk askerlerimizin yaşantısını görme ve hissetme fırsatı bulduk. Kim demiş engeller askerlik yapamaz, vatanına ve milletine sahip çıkamaz diye, asıl engeller düşünmeyen ve üretemeyen kişilerdir. Evet, belki engelliyim ama düşünüyorum. Sevmek ve sevilmenin ne demek olduğunu biliyorum. Ve bir amaç güdüyorum. Amacım nedir diye sorarsanız işte söylüyorum. Yüce Türk milletinin en büyük vasıflarından biri çalışkan olmaktır diyen Mustafa Kemal Atatürk çizmiş olduğu yolda yürüyebilmektir. Düşmana korku, dostuna güç veren şanlı bir milletin evlatlarıyız. Şanlı bayrağımız yılmaz bekçileriyiz. Belki ellerimiz titrer, hedefi şaşırırız ama Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği yoldan asla dönmeyiz. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın kahraman Türk ordusu. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Denizde ve havada, her zaman ve her yerde ve amirlerime itaat edeceğime, Cumhuriyet ve vazife uğruna, seve seve, rahat, hazır ol. Temsili askerlik uygulamasında birliğine katılan Jandarma Er Mert Duman, Jandarma Er Furkan Hasan.
Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim valim, Allah razı olsun. Dileğim ülkemiz için.
Furkan'ım.
Sağ ol.
Furkan'cığım tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Günah. Tebrik ediyorum Ünal'cığım. Sağ ol. Senin.
Başkanım bir fotoğraf alayım.
Aferin sana, bravo. Gel, tango. Yasaklı madde.